Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube çekiyorum.
Neredesin sen?
Kuzenim, kuzenim arkadaşı Fortnite oynuyor ama onların haberi yok çektiğimde.
Eh, Saitama'nın şehri. Gökyüzünden düştü. Hiçbir hasar yemedin ha. Deneyeyim mi? Dur, fall damage'ı kaldırmışlar mı bakacağım. Ölürsem kurtar ama.
Şöyle bakıyorum ben de.
Kaldırmamışlar. <laughs> Evet, on eksi on yedim can.
Kameradan biraz kötü gözüküyor ama yani dıştan çok grafikli.
Çok yukarıdan atlamadım ama kaldırmamışlar. En az can şeyinde olmamış. Hayır.
Tamam, kıpırdamayacağım, böyle kalsın.
Bu arada şey çıkacak ya birazdan, haberin olsun. Çıkmış bile. Alacağız mı, saldıracağız mı?
Al sandı.
Alacağız mı? Tamam. Hayır, almayalım, almayalım, almayalım. Egzotiği alalım. Onu almayalım. Kanka onu alırsak lootlanamayız. Ona saldıralım. E, egzotiği şey yapalım. Egzotiği alacağım ben. Almayalım ya. Alabilirim ama almayalım. Orada çok adam oluyor bir de. Şimdi herkes oraya gidecek. Ben buradan egzotiği alacağım.
Arkadaşlar böyle gizli gizli çekeceğim. Siz izleyin normal.
Alacaklar direkt.
Dıştan daha iyi gözüküyor maaş.
Direkt alacaklar çünkü.
Megazord hazır.
Kanka tek bir kılıç sallaması e, boss'a altı bin vuruyor ama bize seksen vuruyor.
Bize seksen vuruyor.
Ama bayağı güçlü. Hemen öyle şey yapma onu. Bayağı güçlü. Ben egzotik aldım valla. Seni bilmiyorum ama ben sen dessiz aldım.
Megazord etkinleştirildi.
Değil misin? Aa, dönüştü. Dönüştü direkt. Ses geldi zaten.
Hiçbir şey çıkmadı.
Oo. Can şeyi doldu.
Megazord'la savaşacak mı emin değilim. Kuzenim sordu. Yusuf Megazord'la savaşacak.
Vallahi bir seni görürse
Yusuf arkadaşlar büyük ihtimalle biliyor şu an.
gördü, gördü herhalde. Tamam, ben diğer yere gidiyorum. Ne çıktı?
Biraz onu da çekelim.